Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman mümin erkek ve mümin bir kadın için o işte kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Allah ve Resulü bir şey hükmettiği zaman ne diyor Resulullah? Mehdi çıkacak. Mehdi düzeltecek. Değil mi? Yok. Ben Resulullah dediğine göre kendi kafama göre hareket edeceğim diyor. Bak ne diyor Allah? Mümin bir erkek ve mümin kadın için o işte kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Peygamber ne diyorsa ona göre hareket edilecek. Kim Allah ve Resulüne isyan ederse artık gerçekten o apaçık bir sapıklıkla sapmıştır. Peygamber İslam'ın nasıl hakim olacağını, hangi safhalarda hakim olacağını, neler yapılacağını, bu faaliyette Müslümanların tavrını, vaktini, alametini hepsini bildirmişken bir adam bana ne derse bu ayetin hükmüne girer. Allah ve Resulü, şeytandan Allah'a sığınırım, bir işe hükmettiği zaman mümin erkek ve mümin bir kadın için o işte kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Kendi kendine yok ben öyle değil de ben böyle yapacağım diyemez. Kim Allah ve Resulüne isyan ederse artık gerçekten o apaçık bir sapıklıkla sapmıştır diyor. Sapık olduğunu söylüyor Cenab-ı Allah başka türlü yapanlar. Yani sapkın bir yola girmiştir diyor. Sapık demiyor tabii de isyana geliyor. Sapıklıkla sapmıştır. İnşallah.